İşkur üzerinden temizlik görevlisi başvurusu nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. İşkur üzerinden temizlik görevlisi alım ilanlarına başvuruda bulunabilmek için internet tarayıcısı üzerinden işkur nokta gov nokta tr adresinden istihdam alanına girerek meslek yazan kutucuğa temizlik görevlisi yazarak aratma yapın. Karşınıza çıkan ilanlara giriş yaparak başvuru şartlarını taşımanız halinde başvuru butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. İlk defa İşkur üzerinden başvuruda bulunanların ise İşkur kaydı oluşturmaları gerekmektedir. İşkur kayıt bölümüne girerek özlük bilgilerinizi doldurun ve akabinde kaydederek giriş yapabilirsiniz. Gerekli niteliklere bakacak olursak en az ilkokul mezunu olmak, sağlık problemi bulunmamak, takım çalışmasına yatkın olmak, kişisel temizliğe önem vermek, tam veya yarı zamanlı çalışmaya uygun olmak ve son olarak on sekiz kırk yaş aralığında olmak. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.